Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tarihi filmlerden öneriler sunacağım. 3 numaralı filmimiz Cesur Yürek. Bu film 1995 yılında yayınlandı. 13. yüzyıl İskoç lideri William Wallace'ın hikayesine dayanıyor. İlk sahnelerde çocukluktan beri sevdiği kızın bir İngiliz devlet memuru tarafından taciz edilmesi ve öldürülmesinden sonra Wallace kendi ordusunu kurar ve İngilizlere karşı savaşa başlar. Etkileyici sahneleri olan bu filmi izlemediyseniz eğer mutlaka bir şans vermenizi tavsiye ederim. Filmin en etkili sahnelerinden biri olan sonunda William'ın özgürlük diye bağırmasıdır. 2 numaralı filmimize gelelim. Robin Hood. Bu film tarih ve efsaneyi bir araya getirmiş. Nottingham'a dönen Robin bir şeylerin yolunda gitmediğini anlar ve kendilerini korumak için bir şeyler yapmasının gerekli olduğunu bilir. Aldığı yüksek vergilerle halkı kötü duruma sokan Nottingham şefine karşı ayaklanma başlatır. Daha sonra bu ayaklanmanın bir hırsızlıktan çok özgürlük savaşı olduğu anlaşılır. İzlerken keyif alacağınız bir film olduğunu düşünüyorum. Ve 1 numaralı filmimiz Piyanist. Faşizmin etkilerini anlatan bu film daha önceden saygın bir hayatı olan Yahudi bir piyanistin yaşadıklarını anlatıyor. Bir insanın savaşın nasıl değişebileceğini ve her şeyini kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu anlatan bu film bittikten sonra sizi etkisinde bırakacak filmlerden. Aynı zamanda sadece piyanistin değil, etrafında olan bütün ailesini ve Yahudilerin yaşadıklarını da kaleme almışlar. Eğer film tavsiyelerini beğendiyseniz ve devamının gelmesini isterseniz yorumlarda